Evet. Rana gelmiş. Rana'ya da ekleyelim. Tamam. Evet. Hatırlatma yapıyordum çocuklar. Neydi? Ee, arıları dışarı, arıyı dışarı alıyorduk. Parantezin içinde bahçe, bahçede yani çiçekler kalıyordu. Peki ne kaldı burada? A gitti dışarı. İçeride B kaldı, değil mi? B. Sonra araya hangi işlem gelecek?
Artı.
Artı gelecek. Evet, mikrofonu kapatalım. Evet, ortam sesi geliyor. Tamam mı? En son kim geldi? En son gelen kim? Adını adını söyle.
Hocam ben daha yeni girdim.
En son gelen adını söylesin.
Rana Kara.
Tamam, Rana.
Rana Kara.
Rana'nın dışında bir kişi daha gelmişti. Yok mu? Tamam. Evet. Peki B'yi yazdım. Artıyı da yazdım. Bu arı, arı dışarıda, bunu yazmayacağım. Ne yazacağım içeriye? C yazacağım.
C.
C yazacağım.
C.
Çocuklar arıyı bir defa yazıyoruz dışarı. İki defa değil. Çünkü aynı arı çiçeklere konuyor. Arı B'ye konuyor. Sonra canı sıkılıyor. Gidiyor C'ye konuyor. Sonra arı, arı bir tane olduğu için bir tane A koyuyoruz dışarıya. Yani bir tane sayı koyuyoruz. Bu A dediğimiz şey aslında ortak çarpandır. Ortak çarpan. Bu B ve C'ler de e, içerideki çiçekler değil mi? Çocuklar bu işleme biz çarpma işleminin, bakın bu nokta çarpma demek, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz. Peki şöyle olsaydı adı ne olurdu bu işlemin? Sadece burada eksi yazsaydı o zaman burası da eksi olurdu değil mi? Burası da eksi olurdu. O zaman bu işlemin adı ne olurdu?
Evet.
Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği olurdu. Tamam mı? Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Arada parantezin içinde eksi olduğu zaman çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği deniyor. Parantezin içinde artı olduğu zaman ne denir? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine ne özelliği? Dağılma özelliği. Bak dağıtıyoruz. Arıyı bahçeye dağıtıyoruz. Çiçeklere dağıtıyoruz. Oradan bu, bu şekilde aklınızda kalabilir. Sonra bir de bu işlemin tam tersi vardı. Bir de bu işlemin tam tersi vardı. İşte buna dağılma özelliği diyoruz. Bu işlemin tam tersine dağılma özelliği diyoruz. Yani ne yapacağız? Bu sefer dağılma özelliğinde dışarıdaki arıyı bahçenin içine sokacağız bu sefer, değil mi? Dışarıdaki arıyı bahçenin içine sokacağız. Oklarla gösteriyorduk. Mesela dışarıdaki arı önce B'ye konacak. O zaman ne yazacağız? A çarpı B yazıyorum. A çarpı B. Sonra dışarıdaki arı bu sefer nereye konacak? C, diğer çiçeğe konacak. Yani A çarpı C. Peki araya hangi işlem gelecek?
Araya gelecek işlemi parantezin içindeki ifade belirliyor. Burada artı varsa artı geliyor.
Artı. Artı.
Eksi varsa eksi geliyor. Tamam mı? Parantezin içinde ne varsa ona göre değişiyor aradaki işlem. Artı ise artı, eksi ise eksi. Tamam. Yani ortak çarpan parantezin alma ve dağılma özellikleri birbirinin tam tersidir. Ama bulunan sonuçlar aynıdır. Yani cevaplar aynı olacak. Yani eşitliğin sol tarafı sağ tarafına eşit olacak. O zaman şu kutucukları dolduralım. Şimdi bak, burada eksik olan hangi rakam, hangi sayı varsa onu kutucuğun içine yazıyorsun. Evet, A şıkkını Ayşegül mikrofonunu açar mısın? Ayşegül. Ayşegül açsın mikrofonunu.
Evet hocam.
Duyuyorsun Ayşegül. Ayşegül, burada ne özelliği var?
Evet.
Bakın, arıyı içeriye dağıtıyorum. Yani adı üstünde dağılma özelliği var. Tamam mı?
Dağılma özelliği.
Burada dağılma özelliği var. Arıyı bahçeye sokuyoruz. Dağılma özelliğinde. Tamam, soktuk diyelim. Ne olacak? otuz iki çarpı on altı. E burada var zaten. Arada artı var. Evet, burada da artı var. Sorun yok. Sonra otuz iki nereye gidecek? otuz iki kutuya gidecek. Burada nereye gitmiş otuz iki? dörde gitmiş. E, o zaman kutunun içinde ne yazması lazım? Bak, otuz iki çarpı on altı. Evet, burada var. Artı otuz iki çarpı kutu. otuz iki çarpı kutu. O zaman kutu yerine ne gelecek? Bak, otuz iki, otuz iki aynı şey. Kutu yazıyor. Burada dört yazıyor. E demek ki kutu yerine ne gelecekmiş?
Dört. Dört.
dört gelecek. Tamam mı? Anladık mı? Bir daha anlatalım. Hatta şöyle yapalım o zaman. Dağılma özelliği var burada. Dağılma özelliğini kullanacağız. Nasıl yazılır? otuz iki çarpı on altı yazıyorum. otuz iki çarpı on altı. Arada artı var. Artı koyuyoruz. Sonra otuz iki ne ile çarpılacak? Kutuyla. otuz iki çarpı kutu. Şimdi burada, bunların hepsi birbirinin aynısı değil mi? Bak otuz iki, otuz iki, on altı, on altı, otuz iki, otuz iki. Demek ki kutu yerine ne gelecekmiş? dört gelecek. Anlamayan var mı?
Yok.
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 O zaman şimdi Azra Nur yapsın. B şıkkını Azra Nur yapsın. Azra Nur, bak yine dağılma özelliği var. Burada arımız hangi sayı Azra Nur? Arımız hangi sayı?
Dokuz.
dokuz. Arımız bu. Çiçeklerimiz de yirmi üç ve on beş değil mi?
On beş.
Buna çiçek bir diyelim. Buna çiçek iki diyelim. Şimdi arımız bahçenin içine girecek. Gelsin. Hop. Önce nereye konuyor? yirmi üçe. O zaman yazıyorum hemen. dokuz eşittir diyelim. dokuz çarpı yirmi üç. Peki araya hangi işlem gelecek?
On beş.
Ara, parantezin içinde hangi işlem var?
Çıkarma.
Em, yirmi iki. A, dur çarpma. Um, çıkarma.
Çıkarma değil mi? Parantezinde çıkarma varsa araya çıkarma gelecek. Eksi. Sonra arımız diğer sayıya konacak. Diğer çiçeğe. O zaman dokuz çarpı ne diyeceğiz? on beş değil mi?
on beş.
dokuz çarpı on beş. O zaman şimdi Azra Nur söyler misin? Kutu yerine ne gelecek?
Um,
Eksik olan rakam gelecek. Mesela bak dokuz var zaten. yirmi üç var. dokuz var. E, o zaman kutu yerine ne geliyormuş?
on beş.
on beş gelecek.
on beş.
Evet. Kutunun içine on beş yazacaksınız.
Um,
Tamam mı? Eksik olan sayıyı kutunun içine yazıyoruz.
tamam.
Gelelim C şıkkına. Evet. Çocuklar C şıkkında arımız belli değil. Görüyorsunuz değil mi? C şıkkında arımız belli değil.
Evet.
Arıyı biz bulacağız. Evet. Şimdi ne olacak? Arımız bahçenin içine girecek değil mi? Arımız bahçenin içine girecek. Sokalım. Peki nasıl sokuyorduk? Kutu çarpı ne diyeceğiz? dört. Değil mi? Yazıyorum. Eşittir. Kutu çarpı dört. Araya artı geliyor. Sonra yine dışarıdaki arı iç, iç, içeri giriyor. Bu sefer sekizinci çiçeğe konuyor. Yani ne yazacağız? Kutu çarpı sekiz. Kutu çarpı sekiz. Evet, şimdi bakalım. Hangi sayılar yoksa kutuların içine onu yazacağız. Bak. dört var. sekiz var. E, o zaman kutunun içine ne yazacakmışız?
On üç.
on üç yazacağız değil mi? O zaman kutunun içine on üç yazmamız gerekiyor.
On üç.
Buraya on üç yazacağız. Var mı anlamayan? Anlamayan varsa lütfen söylesin. Mikrofonunu açıp söylesin. Ben anlamadım diyebilir.
Hocam ben pek anlamadım.
Peki anlamadım. Şimdi bak. Hiçbirini mi anlamadım?
Yok hocam.
C şıkkını mı? Şimdi C şıkkı A ve B şıklarının aynısı aslında. Ama A ve B şıklarında bizim arımız belliydi. Bak burada arımız kaç? otuz iki. Yani ortak çarpanımız otuz iki. Burada ortak çarpanımız dokuz. Burada ortak çarpanımız belli değil. Onu biz bulacağız. Tamam mı? Peki nasıl buluyorduk? Arıyı bahçeye sokuyorduk değil mi? Arıyı bahçeye sokuyorduk.
Hocam hepsinden özet geçer misiniz?
Tamam.
Hepsini anladım.
Hepsini öze- Tamam, hepsinin özetini geçeceğim.
Evet, hepsini bir
Tamam. Önce C'den başlayayım. Şimdi arımız bahçenin içine girecek değil mi? Bahçedeki çiçeklere konacak. Arımız belli değil. O yüzden kutu yazmışlar. Peki kutu nasıl içeri girecek? Arımız geldi, kutu geldi. Önce nereye konuyor? dörde. O zaman yazıyorum. Kutu Çarpı dört. Tamam mı? Sonra bu çiçeğe geldi. Bundan sıkıldı diyelim. Şimdi diğer çiçeğe konacak. Peki hangi işlem var bundan sonra? Parantezin içinde artı olduğu için artı koyuyoruz. Tamam. Şimdi arı diğer çiçeğe konacak. Arı geldi. Hop geldi. Nereye konacak bu sefer? sekiz numaralı çiçeğe konacak. Hemen konduruyorum. Arımız geldi. Belli olmadığı için kutu diyorum. Çarpı sekiz. Tamam mı? Evet. Bu işlemin sonucunu da bize nasıl vermişler? on üç çarpı dört artı on üç çarpı sekiz. Yani buraya on üç gelecek. Buraya dört gelecek. Buraya yine on üç gelecek. Buraya yine sekiz gelecek. O, o zaman anlaşılması lazım şu anda. Çünkü sayılar alt alta yazılıyor. dört, dört, sekiz, sekiz. E, o halde kutunun yerine kaç gelmesi gerekiyor?
On üç.
on üç gelmesi gerekiyor. Kutunun yerine on üç gelmesi gerekiyor. Yani kutuların içine on üç yazıyoruz. Dolayısıyla buradaki sayının değeri on üç olacak. O zaman başa dönelim. B şıkkına geri dönelim. Peki burada arımız ne? Söyleyin bana.
Dokuz. Otuz iki.
dokuz.
Ay, ay pardon hocam, ben A.
Yok, e, B şıkkı. Heh. B şıkkında arımız dokuz değil mi? Arımız bahçeye girecek. Çiçeklere konacak. Önce hangisine konacak?
Yirmi üç.
yirmi üçe. Hemen konduralım. Arının konması demek bunları çarpmak demek, tamam mı? Hemen konduralım. Eşittir diyorum. dokuz çarpı yirmi üç. dokuz çarpı yirmi üç. Sonra eksi geliyor. Eksi. Canı sıkıldı bu çiçeğe konmaktan sıkıldı. Artık diğer çiçeklere konmak istiyor. Bir tane daha çiçek gördü. Hemen ona konuyor, tamam mı? Geliyor dokuz numaralı arımız. on beş numaralı çiçeğe konacak. Nasıl yazacağız? dokuz çarpı on beş değil mi?
Beş.
dokuz çarpı on beş. E şimdi kıyaslayın bakayım. Neler yok? Alt alta yazılmış. Bunu kes, kopyala, aşağı yapıştır. Bak dokuz var.
On beş.
yirmi üç var. Eksi var. dokuz var. E, olmayan şey neymiş?
On beş.
on beş. O zaman kutu yerine on beş yazmanız gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Gelelim A şıkkına. A şıkkına gelelim şimdi. Evet. Peki burada arımız, yani ortak çarpanımız hangi sayı?
Otuz iki. Otuz iki.
Otuz.
Otuz iki.
Evet. Arı dediğim şey yine matematiksel ifadesi ortak çarpan. Tamam mı? Arı dediğim şey ortak çarpan. Ortak çarpan demektir. Evet, ortak çarpanımız otuz iki. İçeride de arılarımız var.
Önce hangisine, pardon çiçeklerimiz var. Önce hangisine konacak arımız?
On altı. On altı.
on altıya. Hemen konduralım.
On altı.
Eşittir diyorum. otuz iki çarpı on altı. otuz iki çarpı on altı. Tamam, bundan kondu ama canı sıkıldı. Şimdi diğerine konmak istiyor. Araya artı gelecek değil mi? Çünkü parantezin içinde artı var. Artı gelecek. Geliyor otuz iki. Bu sefer bu çiçeğe konacak. Ama bu çiçek belli değil. O yüzden bu çiçeğin yerine ne yazacağız? Kutu yazacağız. Yani otuz iki çarpı otuz iki çarpı ne yazacağız? Kutu. Evet. Şimdi bakın eksik olan sayı hangisiymiş? otuz iki var. on altı var. otuz iki var. E demek ki kutu dörtmüş.
Dört.
Evet. Bilinmeyen yerine dört yazacaksınız.
Hocam ben yazmadım.
Yazın çocuklar.
Dinledim.
Cevapları yazın.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Evet. Sor bakalım.
Hocam e, mesela A şıkkında diyor ya on- o- otuz ikinin on altıyı ilk önce çarpmasak da dörtten çarpsak olur mu? İlk önce.
Ee, şöyle. E, toplama işlemi olduğu zaman olur. Fark etmez. Çünkü toplama işleminde değişme özelliği vardır. Sayıların yerini değiştirebiliriz. Ama çıkarma işlemi olduğu zaman sen yerini değiştiremezsin bunları. O yüzden kafan karışmasın diye şöyle bil. Bu parantez içindeki çiçeklerin yerleri değişmiyor, tamam mı? Böyle bil. Hani çiçekler nereye bağlı? Toprağa bağlı değil mi bahçede?
Evet.
Çiçekler bahçede toprağa bağlı. Çiçekler kafasına göre yer değiştirir mi? Ben buradan çıkayım, kökümü alayım, bir, gideyim on metre öteye gideyim diyebilir mi çiçek?
Hayır.
Diyemez değil mi? Çiçekler yerinde kalır. Hayvanlar gibi değildir bitkiler. Bitkiler sabittir. Fen dersinde de görüyorsunuz. Bitkilerin yeri sabit. Toprağa ekilmiş bir şekilde aynen aynı yerinde kalacaklar. Tamam mı?
Tamam.
Çok güzel. Ancak şöyle olabilir. Bak mesela ne bulduk? otuz iki çarpı on altı artı otuz iki çarpı yirmi dört bulduk ya. Şöyle olabilir. Bu çarpma işlemleri kendi arasında yer değiştirebilir. Çarpımdaki, çarpımdaki sayılar. Yani on altı çarpı otuz iki yazsak da sonuç yine aynı olur değil mi? otuz iki çarpı on altı ile on altı çarpı otuz iki aynı şey. Değil mi?
Yani.
Yani bunların çarpma işleminde sayıların yeri değişebilir. Bu olabilir. Bu mümkün. Burada da mesela otuz iki ile yirmi dördün yerini değiştirebilirsin. yirmi dördü sola alabilirsin. otuz ikiyi sağa alabilirsin. Tamam.
Tamam.
Evet. Hangi şıkta kaldık? Denizli. Gelelim Denizli'ye.
Evet.
Şimdi hepinize soruyorum. Denizli şıkkındaki ortak çarpanı bana söyleyin.
Kırk bir.
Kırk bir.
Harika. Yani arımız kırk bir. Arımız geliyor bahçenin içine girmeye çalışıyor ve başarıyor da bunu. Geldi, girdi içeri. kırk bir önce nereye konmuş? Kutuya.
Araya. Kutu.
Kutuya.
Arıya.
Kutuya.
kırk bir çarpı kutu yazacağız yani.
Kutuya.
Evet, eşittir yazıyorum. kırk bir çarpı Kutu. Tamam. Kutuya kondu ama sıkıldı. Arı bu çiçekten sıkıldı. Gidecek diğer çiçeğe konacak. Peki arada hangi işlem olması lazım?
İki.
Eksi.
Çarpma.
E, hayır, eksi. Neden? Çünkü parantez içinde eksi var. Parantezin içinde eksi varsa buraya da eksi geliyor. Parantezin içinde artı varsa buraya artı gelirdi. Olsaydı. Evet. Şimdi çiçeği arımız sıkıldı. Diğer çiçeğe konacak. Hemen konduralım. kırk bir geldi. yediye kondu. Ne yazacağız? kırk bir çarpı yedi.
Kırk bir çarpı yedi.
Evet. kırk bir kırk bir çarpı yedi. Şimdi bakıyorsunuz. Hangi sayı eksik? Eksik olan sayı kutudur. Söyleyin bana. Hangi sayı eksik?
On, on sekiz.
On sekiz.
on sekiz değil mi? Bak çünkü kırk bir var. Burada da kırk bir var. yedi var. E demek ki on sekiz kutuymuş. Tamam. O zaman bilinmeyen yerine, yani birinci çiçeğimizin yerine on sekiz yazıyorsunuz. Var mı anlamayan?
Yok.
Yok hocam.
Tamam.
Yok. Anladım.
Şimdi çocuklar bu zamana kadar yaptığımız işlemler dağılma özelliğiydi. Bak dağılıyor. otuz iki içeri dağılıyor. otuz, kutu içeri dağılıyor. dokuz içeri dağılıyor. kırk bir içeri dağılıyor. Ama E şıkkından sonraki işlemler ise bunun tam tersi. Yani dağılma özelliğinin tam tersi neydi? Ortak,
Ee, orta
ortak çarpan, ortak çarpan parantezine, ortak çarpan parantezine, parantezine alma işlemiydi.
parantezde.
Alma işlemi. Bu iki işlem birbirinin tam tersidir ama sonuçlar birbirine eşittir.
Evet.
Evet çocuklar, gelelim E şıkkına. Bunu iyi dinleyin. Tamam mı? E şıkkını iyi dinliyoruz. Siz, size sorayım şimdi. Sizce burada arı hangi sayı, yani ortak çarpan hangisi sizce?
On üç.
On üç.
Aferin. on üç ortak çarpan. Çünkü iki tarafta da on üç var. İki tarafta da ortak olan çarpan adı üstünde zaten ortak çarpandır. Yani arıdır. Arımız on üçmüş. Bir tane arımız var. O da on üç. Peki burada arımız önce nereye konmuş? on iki numaralı
On iki.
On iki.
çiçeğe. Sonra sekiz numaralı çiçeğe konmuş, değil mi?
On iki.
Evet bakın bahçenin içinde sekiz numaralı çiçek var. O zaman hangi çiçeği yazmamışlar buraya?
On iki.
On iki.
on ikiyi yazmamışlar. O zaman hemen biz yazalım.
On iki.
O zaman kutunun içine ne yazılacak? on, on iki yazılacak değil mi? Cevap on iki oluyor.
Evet.
Tamam mı? Yani şöyle yapıyoruz. Ortak çarpan parantezine alma yöntemi neydi? Arıyı bahçeden kov. Arıyı bahçeden kov. Bahçeden çıkar. Kovmak güzel bir kelime değil. Arıyı bahçeden çıkar.
Tamam mı? Arıyı bahçeden çıkarıyorum. Bak arıyı çıkardım bahçeden. Görme bunları artık. Peki bahçede ne kaldı? Bakın on iki artı sekiz. E demek ki kutu yerine on iki yazacakmışız. Bak e, bahçenin dışına çıktı. Gördünüz mü arı? Arı bak bahçenin dışında. on üç dışarı yazıldı. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
İşte biz şu anda ne yapmış olduk? Ortak çarpan parantezine almış olduk. Yani arıyı bahçeden çıkarmış olduk. Gelelim F şıkkına.
Hocam
Efendim.
şey e, bundan sonra da bize teker teker mi soracaksınız? Bunları yap.
Evet, tek, sor, he, soracağım. Teker teker soracağım. Gelelim F şıkkına. Ya da şöyle sorayım. Yapmak isteyen varsa F şıkkını adını söylesin bana.
Ece Kurt.
Fatma Nur.
Ece Kurt yapsın.
Ben.
Fatma Nur biraz önce cevap vermişti galiba. Ece Kurt, evet. Sana sorum şu. Bana ortak çarpanı söyle önce.
Sekiz.
sekiz. Yani arımız sekiz. Arımız sekiz. Çok güzel. Peki çiçeklerimizi söyle.
On altı.
Evet.
Yedi.
on altı ve yedi numaralı çiçeklerimiz var. Çiçekler nerede olur? Bahçede. Hemen bahçenin içine bakıyoruz. Yani parantezin içi bahçenin içi demektir. Parantez içinde on altı var. Eksik olan hangisi?
Yedi.
yedi. O zaman kutu yerine
Yedi yazılır.
yedi yazacağız. Aferin sana. Var mı anlamayan? Bakın ar- arımız, arımız bahçenin dışında kaldı.
Yok.
Gördük mü? Yani ortak çarpan parantezine almış olduk. Gelelim G şıkkına. Var mı yaptırmak isteyen? Adını söylesin.
Ben yazacağım.
Fatma Nur.
Ben.
Fatma Nur'u duydum ilk. Fatma Nur, evet. Fatma Nur bana önce arıyı söyle.
yirmi bir.
Arımız yirmi bir değil mi? Şuraya bakarak da anlayabiliyorsun, değil mi? Buradan da anlayabilirsin. Bu taraftan da anlayabilirsin. Çünkü iki, tara- iki tane yirmi bir var. Ortak olan çarpana biz ortak çarpan yani arı diyorduk. Peki çiçeklerimizi söyleyelim. Çiçeklerimiz hangileri?
Otuz dört.
Efendim kutu ve dört, evet. Kutu ve dört çiçeklerimiz. Çok güzel. dört numaralı çiçek burada görünüyor.
Evet.
Burada da on yedi var. Bu ne demek acaba? on yedi ne anlama geliyor burada?
Kutu.
Heh, kutumuz on yediymiş yani.
Kutu.
Yani diğer çiçeğimiz, bahçenin girişindeki hemen ilk çiçeğimiz neymiş? on yediymiş. Buradan onu anlıyorsun değil mi?
Evet.
O halde kutunun içine ne yazacaksın?
On yedi.
on yedi yazacaksın. Aferin sana. Anlamayan var mı? Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok.
Yok.
yirmi bir çarpanı burada ortak çarpan. Hemen bahçenin dışına aldık gördünüz. Bahçenin içinde çiçekler kalacak. dört numaralı çiçek sağ taraftaydı. Yine sağ tarafta. Sol tarafta olan on yediymiş. E demek ki kutu yerine on yedi yazacaksınız.
Evet. Şimdi gelelim H şıkkına.
Hocam ben yapabilir miyim?
Zeynep.
Orada yanlış.
Hocam Zeynep yapabilir.
Ben yapabilir miyim ben?
Zeynep'i duydum. Ben deyince anlamıyorum çocuklar. Adınızı söyleyeceksiniz.
Hocam ama ben pek yapamayabilirim.
Zeynep'i duydum. Olsun, olsun. Zeynep, sana şunu soruyorum. Arımızı bize söyle. Arıyı söyle.
yirmi dört.
Aferin sana. Arımız. Şöyle yuvarlak içine alalım arıyı. yirmi dört. Şu sağ tarafa bakarak da anlayabilirdik arıyı. Arı bahçenin dışında olacak. yirmi dört. Aferin. Tamam, arımız belli. Arımız nereye konmuş önce bak. on ikiye konmuş.
Önce on iki.
Sonra canı sıkılmış kutuya konmuş. Tamam mı? Hemen eşitliğin sağ tarafına bak. on iki var. Bir de sekiz var.
on iki var. Bir de sekiz var.
E tamam.
Hocam yani mesela hepsine alt alta yani direkt indirsek sekiz çıkmıyor.
Hı hı.
O yüzden bence kutu sekiz.
Evet, kutu sekiz olacak. Aferin sana. Bunları yan yana alt alta yazsak dedi arkadaşınız. Ne olur dedi. yirmi dört var zaten. yirmi dört ortak çarpan. Evet. Ee, on iki de var. Görüyorsun şurada on iki de var. Demek ki kutu yerine şu sekizi yazacakmışız. O halde kutunun cevabı, yani bilinmeyenin cevabı sekiz oluyor. Evet. Geçiyorum çocuklar. Tamam mı? Geçiyorum.
Tamam.
Ee, bir dakika çocuklar. Şey, şurada bir hata yapmıştık geçen dersimizde. O sonradan gördüm ben. Sayfa on beşi açar mısınız bir? Sayfa on beşi. Açar mısınız sayfa? Herkes bir açsın bakayım on beşinci sayfayı.
Açtım hocam.
Bak hocam.
Üçüncü, üçü, üçüncü etkinliğe bakın. Üçüncü etkinliğin C şıkkına bakın. Tamam mı? Üçüncü etkinliğin C şıkkına bakın.
Tamam hocam.
Burada bir hata yaptık.
Evet hocam.
Şimdi bak. Burada bir hata yaptık. Diyor ki bak. yüz sayısı ile sekiz sayısının altı katının toplamı. Burada şunu demiyor bak. yüz say- bir dakika. Burada şunu demiyor. yüz sayısının yüz sayısının yüz sayısının altı katı ile bak şöyle demiyor. yüz sayısının altı katı ile sekiz sayısının sekiz sayısının altı katının toplamı demiyor. sekiz sayısının altı katının toplamı demiyor. Biz soruyu çözerken bu şekilde yapmıştık. yüz sayısının altı katı ile, yani yüz çarpı altı ile sekiz sayısının altı katının toplamını bulmuştuk. Yani sekiz çarpı altının toplamını bulmuştuk. Ama burada bir hata yaptık. Böyle yapılmayacak. Neden biliyor musunuz? Çocuklar ile diye bir kelime var ya, görüyorsunuz ile. İle'den öncesi farklı bir işlemdir. İle'den sonrası farklı bir işlemdir. Tamam mı? Burayı anlayalım. İle'den öncesi farklı bir işlem. İle'den sonrası farklı bir işlemdir. Peki burada ileye bakalım. İle'den öncesine bakın. yüz sayısı yazıyor. Burada bir işlem var mı?
yüz sayısı. Sadece yüz sayısı diyor. İşlem var mı burada?
Yok.
Yok değil mi? O yüzden sadece yüz yazacaksınız.
Yok.
Şu altı ile çarpmayacaksınız. Neden? Çünkü ileden sonrasında altı katı diyor. İleden öncesiyle ilgili altı katı diye bir şey, bir ifade yok. O yüzden yüz ile altıyı çarpmayacaksın. Burada yüzü yalnız bırakacaksın. Tamam mı? Çünkü burada bir işlem yok ki. yüz sayısı diyor sadece. Değil mi? O yüzden burada yüz ile altıyı çarpmayacağız. Tamam mı? Sadece yüz olarak bırakacağız. E sonra ne diyor? sekiz sayısının altı katı. Heh, burada çarpabilirsin. sekiz ile altıyı çarpacaksın. Tamam. Son durumda ne yapıyormuşuz? Bunları topluyormuşuz. Araya hangi işlem gelecek? Toplama. Yani artı gelecek. O yüzden bu işlemin cevabı yüz artı sekiz çarpı altı olacak. Oraya e, eğer yanlış yazdıysanız düzeltin bunu. yüz artı sekiz çarpı altı yazacaksınız oraya, tamam mı? yüz artı sekiz çarpı altı. Tamam.
Hocam ben zaten düzeltmişim.
Yazdım hocam.
Tamam. yüz artı sekiz çarpı altı olacak. Yani yüz çarpı altı artı sekiz çarpı altı değil. Burada çarpı altı olmayacak yani. Şu çarpı altı yazdıysanız onu silin. Tamam. Evet. Geçtik bunda. Şimdi çocuklar nerede kalmışız? Heh.
On, yirmi.
Sayfa sayfa yirmi sayfa yirmiyi açalım. Sayfa yirmiyi açalım çocuklar. Sayfa yirmi.
Açtık hocam.
Evet. Sayfa yirmiyi açtık. Bu yakınlaşmıyor mu? Bakayım. Neyse yakınlaşmıyor. Evet olsun. yirminci sayfayı açtı herkes. Ne diyor? Aşağıdaki aşağıdaki dikdörtgenlerin alanını iki farklı yolla örnekteki gibi hesaplayın diyor. Sonuçları eşit çıkan işlemleri belirten yer, belirtilen yerlere yazın. Yani sonuçları eşit çıkan işlemleri şuralara yazacağız. Evet, ilk örneği yapmış zaten. Ben size anlatayım burada ne yapmaya çalıştığını. Birinci yol neymiş? Birinci yol, şekli bir bütün olarak düşünüp kısa ve uzun kenarların kenarlarını çarparak hesaplayabiliriz. Şimdi çocuklar burada şunu istiyor bizden. Şurada gri bir bölge var ya. Burada gri bir bölge var görüyorsunuz. Burada da turuncu bir bölge var değil mi? Bu gri bölgeyle turuncu bölgenin alanlarının toplamını soruyor bize, tamam mı? Gri bölgeyle turuncu bölgenin alanlarının toplamını soruyor bize. Bunu iki şekilde bulabiliriz. Bir, bu dikdörtgeni bir bütün olarak düşünerek de bulabiliriz. Ya da şu gri bölgeyi ayrı, turuncu bölgeyi ayrı düşünerek de bulabiliriz. Öyle değil mi? Dikdörtgenin alanını. Ayrı ayrı düşünüp toplayarak da bulabiliriz. Bir bütün olarak da düşünüp de bulabiliriz. Yani şöyle. Önce ne yapalım? Birinci yolda ne dediyse onu yapalım. Şekli bir bütün olarak düşünüp çözün diyor. Yani burada Şöyle bir dikdörtgen var, tamam mı? Şöyle bir dikdörtgen var. Peki dikdörtgenin alanı nasıl bulunurdu? Hatırlayan var mı? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur?
Bölerek mi?
Hayır. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur?
Hocam şöyle söyleyebilir miyim?
Hı.